Benim ben sağdayım.
Eksilt beni oradan.
El feneriyle bizi mi öldüreceksin?
El feneri mi? Ananı. Benim ben sağdayım.
Eksilt beni oradan. Ayrılalım.
Bilmiyorsun değil mi?
Herkes cahil olabilir.
Merhaba. Bugün çok ilginç bir etkinliğe gidiyoruz. Etkinliğin adı Nvidia GeForce Now Ultimate. Oyunların geleceği ve oyunlar hakkında bir etkinlik olacak. Influencerlar olacak, oyun influencerları, yayıncılar ve gamingçiler bu etkinlikte bir araya gelip yaptıkları işleri anlatacaklar, oynadıkları oyunları. Biz de bu etkinliğe doğru yola çıktık. Etkinlikte hem çekimler yapacağız hem de etkinliği sizlere göstermek istiyoruz.
Öyle mi?
Aynı zamanda da etkinlikte bazı sorularımız olacak influencerlara. Eminim güzel bir etkinlik olacak.
Vay canına.
Sizler ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir.
İyi abi, sen nasılsın?
Ekipçe etkinliğe doğru gidiyoruz. Etkinlik e, kalabalık olacağını söylediler. Fakat e, şimdiden yerimizi ayırmıştık zaten.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Evet arkadaşlar, şimdi Nvidia'nın etkinliğine geldik. Güzel bir etkinlik olacağını umuyorum.
Aynen aynen.
Hep birlikte göreceğiz. Evet. Sen ne diyorsun Cenk?
Ben de çok heyecanlıyım şu anda.
Değil mi?
Nvidia'nın ilk etkinliğine katılacağım. GeForce Now altı.
Güzel bir etkinlik olacağına inanıyorum.
Ya, influencer ve oyuncular olacağı için biraz heyecanlıyım ben de şu an.
Hadi o zaman görelim.
Hep birlikte.
Etkinliğe şimdilik ara verdik arkadaşlar. Biraz kahve içelim dedik. Etkinlik güzel geçiyor. Ee, işte oyun dünyasıyla alakalı bazı bilgilendirici içerikler yapmışlar. Ee, yayıncıların oyunlarda ne yaptıklarından, işte yayıncıların e, yaptıkları yayınlardan bazı kesitleri bizimle paylaşıyorlar. Ee, şimdi de biraz kahve içelim, hava almaya çıktık.
İşte e, bu yeni gelen yayın sistemiyle hakkında görüştük. E, neydi Cenk o yeni yayın platformu neydi? E, neydi bir tane yeni yayın platformu vardı. E, hani şey kapandı, onun yerine gelmişti bir ara. E, bir yayın platformu neydi ya? Bana bir söylesene yayın platformlarını. Bilmiyorsun değil mi?
Herkes cahil olabilir. Yani cahil cahildir.
İşte bu bir yayın platformu var. Yeni çıkan bir yayın platformu. Onun hakkında bazı bilgilendirici içerikler verdiler bize. Anlattılar.
Nihayet çekmeyi
Merhaba arkadaşlar. Şimdi etkinliğe tekrar devam ediyoruz. Bakalım içeride ne var ne yok bakacağız.
Bunu da neden anlattığımı bilemiyorum şu an.
Ekran görüyorum. Araba falan var Cenk. <laughs> Oyun ekranı falan. Burada bir kart verdiler bize. Şöyle bir şey. Davetli diye. Bir Q R kod falan var. Bakabilirsiniz bunlara da.
El feneriyle bizi mi öldüreceksin?
El feneri mi? Ananı.
Evet arkadaşlar, şimdi burada bir tanıtım yapacaklar. Oyuncular, influencerlar falan var içeride. Normal vatandaş da var.
O kimdi lan? Sivil vatandaş var lan sağda.
Murat, bak kardeşim.
Sigaradan sonra biraz mayıştın ama olsun.
Bir şeyler söyleyecek misin İzleyicilere? Ha?
Daha hiçbir şey görmediniz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Oh, wow. İşte bu. Çak kanka bir tane. Ver bana, seni çekeyim az. Evet Cenk, sen söyle bir şeyler.
Evet, merak ediyorum biraz şu anda. <laughs> Biraz da heyecan var.
Wow.
Bakacağız neler göreceğiz.
Tamam. Evet, etkinlik güzel geçti. Ee, Nvidia G T Force'un e, yeni e, teknolojisi hakkında bize bilgilendirici içeriklerden bahsettiler. E, bu influencerların e, sohbetini dinledik. Kendi aralarında biraz sohbet ettiler. E, açıkçası bu teknoloji zaten uzun zamandır vardı fakat e, bu teknolojinin bir sürümünü sanırım e, yeniden çıkarttıkları için tekrardan bir e, etkinlik düzenleme kararı almışlar.
Başlasın şöyle bir. Kaydetsin.
Evet.
Beni Levent'te indiriyor.
Beni şurada koy.
Evet,
Videoya eklerim.
E, Levent'te indiriyor.
Oraya koy.
Abi ne koyması?
Beni şurada azalt.
Ne azaltması abi?
Hı.
Evet. Etkinlik buraya kadar. Ya e, influencerların kendi aralarındaki sohbeti güzeldi. E, Enis güzel sohbet açıyor falan. İşte e, şey de öyle.
Evet, Mesut.
Tartışmaları, Mesut'la tartışmaları da güzel. Ancak şey yani böyle çok e, ben biraz şey yaptığını düşünüyorum. Yani bu teknoloji daha önce vardı. Zaten çok iyi bir teknoloji. E, yani artık donanıma gerek duymadan istediğiniz oyunları istediğiniz seviyede iz- oynayabilirsiniz.
Evet.
Hiçbir sorun kasma yaşayamazsınız. E, değil mi Cenk? Şimdi bu neydi bunun adı tam olarak, teknolojinin adı?
Ya Steam aslında.
Ama
Steam üstünden oyun zaten daha önce Steam üstünden e, indirmeler yapılıp oyun oynanıyordu.
evet.
Şimdi Steam üstünden oyunu indirmeden mesela ya Unreal Engine beş e, programların, yani Unreal Engine beş üzerinden yapılan oyunlar vardı.
Ama bunlar, hayır, an- aynen, aynen.
Bilgisayara yüklediğinizde çok yer kaplıyor.
Ama bu Steam mi?
Yani
Tam olarak Steam değil aslında bence bu yani.
yani bu Steam'in bir üstü gibi bir şey aslında.
İşte yani onun dışında ben şeyleri yani biraz şey geldi bana. Yayıncıların sohbeti güzel ama diğer işte sunum pardon evet unuttum arkadaşlar, kemeri takıyoruz, bu çok önemli.
Kemerini takalım Ataberk Bey.
<laughs> Kamu spotu yapıyoruz şu an. Sanal ortamların gelişmesiyle beraber göz, sanal gö- yani arttırılmış gerçeklik gözlüklerinin ilerlemesiyle beraber artık donanımlar geride kalacak. Yani kasalar artık kasa eski bir teknoloji haline gelecek. Anlatabiliyor muyum? Demodeleşecek. Yani e, bilgisayar ekranları bunlar kalkacak, yerine e, yani daha holografik yapılar e, ya da gözlük içerisinde canlanacak. Yani sanal ortamlarda bunları yap- işleyeceğimiz için yani oyunların bu şekilde aslında bulut sistemi üzerine yayınlanması yani çok büyük avantaj. Gelecek teknolojilerin buna daha adapte olabilmesi için çok iyi bence.
Evet.
Ben, ben çok etkili bir teknoloji olduğunu düşünüyorum.
Web üç sıfırla birlikte bu çok,
Tabii canım. Tabii çok bulut teknolojisiyle beraber Web üç ile birleştiğinde e, çok fazla o hani etkileşim oranı oyunlarda çok sağlanacak.
evet.
Artık köyde mesela bir dağın tepesinde yani internet yine beş G teknolojisi her yere yayıldığında dağın tepesinde bir e, genç arkadaş mesela alıp telefonu oyun oynayabilecek, istediği oyunu oynayabilecek yani.
Evet, beş G teknolojisiyle artık her şeyi yapabilecek hal.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tabii Türkiye'de şu an bu daha yeni yeni yapılıyor ama Çin'de bunların altyapı hazırlıkları tamamlandı.
Hı.
Çin beş G'ye geçişi tamamladı. Biz daha dört buçuk G'deyiz.
Değil mi? Murat sen ne düşünüyorsun? Murat bu beş G, dört buçuk G falan filan. Ha? Evet Murat sessiz.
Kaç G kullanılıyor Çin'deki mesela?
Çin şu anda beş G'yi kullanıyor. altı G altyapı çalışmalarına başladı.
Adamlar evet.
Üstüne çalışıyorlar şu anda ki yakın bir zamanda altı G onlar için mümkün olabilir. Ama bizim için daha beş G mümkün değil.
Evet.
Şu an bile İstanbul'da internet doğru düzgün çekmiyorken, her yerde kesiliyorken, yani beş G'ye şu anda geçiş nasıl
Gelecek diyorlar ama.
Ama işte yani bu işte bu teknolojilere ihtiyacımız var.
olacak?
Çünkü yani teknolojinin, dijitalin gelişebilmesi için ülkelerde, bizim ülkemizde hem internet altyapısının da bunu desteklemesi lazım ki hem dijital taraflarda üretimler yapalım. Mesela yeni platformlar çıkartabilelim. Ee, örnek veriyorum süper app'ler var, Web üç sıfır teknolojisiyle geliştirilen platformlar var. Bunların girişimlerin yapılabilmesi için de bu teknoloji altyapıya ihtiyacımız var bir nebze yani.
Hmm. Ama bunlar, bu teknolojinin hiçbirinin altyapısından bir tanesi bile şu anda Türkiye'de yok.
İşte ya işte yok ama işte demek ki şirketlerin buna biraz daha önem vermesi gerekiyor. Teknolojiyle iç içe olmanız gerekiyor. Yapay zekayı öğrenmeniz gerekiyor. Dilini nasıl işlediğini, neler yapabileceğinizi bilmeniz gerekiyor. Yani siz modern, e, mesela ben şimdi tasarım dünyası olarak da söylemek istiyorum. Şimdi bir tasarımcı eğer ki e, günceli, moderni takip etmiyorsa, ona göre kendini geliştirmiyorsa, yeni teknolojilerle kendini donanımlaştırmıyorsa, o zaman o tasarımcı arkadaşlar yani ne kadar iyi olabilir? Bir düşünün bakalım. Ya da geleneksel bakın, e, şunu şunu okey, ben geleneksel takılırım der, okey. Yani gelenekseldir, e, işleri öyledir, tarzı budur. Ama eğer siz e, ya iş yapmak istiyorsanız, hani işsiz kalmak istemiyorsanız eğer e, şayet e, şirketlerde çalışmak, iyi yerlerde, iyi pozisyonlarda çalışmak isterseniz bunları öğrenmeniz, bunların içerisinde bulunmanız gerekiyor. Yani ben bulunduğum ekiplerde, e, mesela çalıştığım ekiplerde, örnek veriyorum, Figma diye bir program var. U I U X arayüz geliştiriyorsunuz. Hiçbir ekipte bu programı bilen bir kişi yoktu. Ben kendim öğrettim hepsine yani. Ekiplerdeki kişilere Figma'yı. Yani ki müdürleri dahi bilmiyor yani. Anlatabiliyor muyum? Müdürler dahi bilmiyor. Yani üstleri dahi bilmiyor. Kendileri de bilmiyor. Yani uzman da bilmiyor.
Ama şöyle bir şey var.
Yani işte
Şirketler tasarımcı istemiyor. Tasarlayan insan.
yani, şir-, yani şirketler kendilerini aynen öyle.
Hayal gücü artık tasarımcılarda bitmiş durumda.
Ya şirketler işte bunu yapıyor ya, bu da doğru değil, tamam mı? Yani hayal güçlerini, yani mesela genç e, arkadaşlarımızın, meslektaşlarımın, arkadaşlarımın gerçekten hayal güçlerine zarar veriyor. Ya arkadaşlar bu, bu sayede biz tasarım olarak gelişemiyoruz, gelişemeyeceğiz de. Ben e, mesela Avrupa'nın, Amerika'nın, e, Hindistan'ın, Arap ülkelerinin, Japon, Uzak Doğu ülkelerinin hepsinin bir tarzı var, bir stili var, bir dili var. Ama mesela ben Türkiye'de bir tasarım dili göremiyorum. Yani sen görebiliyor musun? Ya bir ortak bir dile sahip değiliz. Çünkü hep bir özentilik var. Bir yerlerden bir şeyler var. Ö- özlem, şimdi şöyle bir şey var. İlham alabilirsiniz, fikir edinebilirsiniz. Ama bunu daha iyi nasıl yapabiliriz diye düşünmemiz gerekiyor.
Moderni yakalayın, günceli koruyun ve e, fikirlerinizi de kesinlikle fikirlerinize sahip çıkın. Fikirlerinize sahip çıkın. Ben bulunduğum ilk şirketimde mesela ilk şirketimde çalışırken bana hep şundan rahatsız oluyorlar. Ya Ataberk fikirleri ne kadar çok şey yapıyorsun, ne kadar fikirlerine şeysin. Yani böyle fikirlerine sahip çıkıyorsun ama çok sahip çıkıyorsun ama rahatsız oluyorlar. E, rahatsız olurlar tabii. E çünkü niye? Kendi üretemedikleri fikirleri, kendi yapamadıkları düşüncelerini ben onlara verdiğimde ya da benim gibi başka birisinden böyle şeyler duyunca deliriyorlar abi, sinirleniyorlar. Sonra da al sepeti geçirme başlarına şimdi Cenk. He? Sinirleniyorum ama bak Cenk.
Sakin ol Ataberk'cim.
<laughs> Evet sakiniz, tamam, okey.
Sakin ol.
<laughs> Tamam.
Bundan sonra geçirebilirsin işte.
Evet, ondan sonra sepeti geçirebiliriz kafalarına değil mi Murat?
Tabii ki de. Bundan sonra onlar düşünsün.
Evet. Wow. Murat, Murat.
Cenk <laughs> benim ben sağda
Exit beni oradan. Ayrılalım. Beni yalnız bırak.
O abi ilişkimiz yok.
Sen arabayı bensiz sür.
Adamın hiç umurunda değil. Arkadaşlar Murat, evet arkadaşımız kendisi.
Şimdi ses çıkarmaya başladı metroyu görünce.
Evet, evet, evet. Yani bizi bizden kurtulmak
Ama ben seni metroda indirmeyeceğim.
Güzel kardeşim.
istiyor şu an. Bizden kurtulmak istiyor bir an evvel.
Bizden kurtuluş yok.
Oğlum beni nerede bırakacaksın?
Ee, dök beni, düşür. You devam. You go.
Abi nimet misin sen?
Beni sil arabadan. Delete me from car.
He?
Heh, we're here. Ee, tükür beni. Koy beni şuraya.
Ya.
Seni bırakmayacağız.
Sen, seni bırakmıyoruz.
Seni kaçırıyoruz kardeşim. Yani artık sen bizimlesin.
Tam Levent'te indir o zaman.
Buraya koy beni. Buraya koy yeter. Tamam. Thank you very much. Seninki ne kadar?
Oğlum trafiğe soktun lan.
Of ya.
Tüh be.
İstanbul'un da trafiğinin de.
Terbiyesiz.
Eyvah. Koyacağım bunları. Bunları bu videoya koyacağım. <laughs> Murat sen bittin.
Bu videoda izleyeceksin bunları.
Murat. <laughs>
O zaman göreceğim ben seni.
Murat hadi bakayım konuş kardeşim. Buyur. Kamera karşısında. Murat sessizliğini bozmuyor şu anda. İçinden sövüyor. İçinden bize küfürler yağdırıyor. Sakin ol Murat. Tamam. Bizde kardeşim. Arkadaşlar şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bomba gibi içeriklerle geliyoruz değil mi Cenk? Hadi çak kardeşim.
Evet.
Murat hadi çak. Üçümüz çakalım. Tamam, hadi. <laughs>